Hepinize merhaba. Bugün konumuz Stiletto filmi. Mubi'nin daha doğrusu kısa filmi. Tabii videoya başlamadan bana destek olmak için kanala abone olursanız, like atarsanız ve özellikle yorum yaparsanız çok sevinirim. Önce filmin künyesine bakalım. Mubi'de yazan künyesine. Stiletto, Can Merdan Doğan'ın yazıp yönettiği iki bin yirmi bir yapımı bir Türk kısa filmi. Film gece vardiyasında çalışan taksi şoförü Hasan'ın yolda gördüğü bir kadının stiletto ayakkabılarından etkilenmesiyle başlıyor. Bu olay Hasan'ın içsel arzularını uyandırıyor ve sıradan hayatının sınırlarını zorlamasına neden oluyor. Hasan bu masum takıntısını karısına ve çocuklarıyla nasıl paylaşacağını bilemiyor ve bu da onu duygusal bir çatışmaya sürüklüyor. Filmde Hasan'ı Murat Kılıç oynuyor ve karısını da Nihal Yalçın oynuyor. Ve film Ankara Film Festivali'nde en iyi kısa film ödülü, Dublin Film Festivali'nde de en iyi uluslararası kısa film ödülü gibi birçok ödül almış. Ben de bu filmin bir reelsini görmüştüm ya da galiba Twitter'da görmüştüm. Hani konusunu ya da sahneleri falan görünce direkt çok ilgimi çekmişti. Çünkü çok tanıdığımız oyuncular var ve çok tanıdığımız oyuncular garip bir durumun içinde. Hani direkt çok ilgi çekici bir konusu vardı ve eleştirdiği bazı şeyler çok net bir şekilde gözüküyordu aslında. O küçük kesitten bile. Ve bu benim ilgimi çekti açıkçası. Daha sonrasında kısa filmi izledikten sonra filmin aslında birçok simgeye ya da birçok metafora direkt bir şekilde referans verdiğini gördüm. Şimdi bu metaforlar hakkında konuşalım. İlk başta tabii ki stiletto ayakkabılar. Stiletto ayakkabıların anlamı bence burada yani filmde hem kadınsı cazibenin hem de Hasan'ın bastırılmış arzularının bir sembolü olarak düşünülebilir. Hani Hasan'ın ayakkabıları olan ilgisi toplumun dayattığı cinsiyet normlarının dışına çıkma arzusunu ve bireysel kimlik arayışını da temsil ediyor diyebiliriz. Bir yandan da aslında burada Hasan gece vardiyalarında taksi süren birisi. Bu da onun aslında dış dünyayla bağlantısını ve aynı zamanda izole edilmiş iç dünyasını temsil ediyor. Hani bu genelde taksideki sahnelerde kendisini böyle düşünceli ve arzularıyla baş başa kalmış görüyoruz. Yani bu yan, bir yandan da aslında takside olması onun topluma kendini gösterme şekli gibi diyebiliriz. Çünkü dış dünyaya kendini bir taksi şoförü olarak tanıtıyor. Ve birkaç sahnede işte arabada bulunan tesbihin pembe olduğunu görüyoruz ve birkaç yerde daha pembe renginin özellikle belirtildiğini görüyoruz. Bu da aslında pembe geleneksel anlamda kadınsı olarak kodlanan bir renk olmasına rağmen Hasan'ın içsel kimliğini ifade ediyor. Yani bu renk aslında film boyunca bir reddediş değil. Hani Hasan bundan asla uzak kalmıyor. Buna aksine bir kucaklayış olarak görüyor ve birçok yerde kullanıyor. Filmdeki bir diğer önemli sembol bence ayna. Çünkü Hasan karakteri genelde kendisine aynada bakıp sürekli vücuduna bakıyordu ve bu aslında sık sık filmlerde kullanılan bir şey. Yani işte en son hatırladığım My Beautiful Laundrette izlemiştim. Orada vardı, aynaya bakıyordu. Bunun dışında işte Nejat İşler'in <laughs> çok ünlü sahnesi var. Onun dışında Taxi Driver'da var. Ve bunların hepsinin aslında bağlandığı bir düşünür var. Ve bu kişi de aslında Lacan. Lacan'ın psikoanaliz teorisinde ayna özellikle işte ayna evresi dediği bir kavram var. Ve bu kavram da bireyin kimlik gelişiminde önemli bir rol oynuyor.
İşte Stiletto gibi sembolik anlatımlara sahip filmlerde de bu sıklıkla kullanılıyor. Çünkü birey aynaya baktığında kendini tanıyor ve arzusu ve kimlik çatışmaları gibi temalar Lacan'ın teorisine giriyor. Peki ne bu ayna evresi? Lacan'a göre ayna evresi çocuğun altı on sekiz aylıkken aynada kendinin yansımasını fark ettiği dönemi ifade ediyor. Bu aşamada çocuk kendisini ayrı bir bütün olarak tanımlamaya başlıyor. Ancak bu benlik algısı tam anlamıyla gerçek bir şey değil çünkü bir yanılsama. Ve bu yanılsama da aslında ideal benlik dediğimiz şeyle tanımlıyoruz. Ve bu tanımlama da aslında toplumun bize dayattığı şeylerle alakalı. İşte toplum sana sen bir erkeksin, o yüzden işte şu renkleri giymelisin demesiyle erkek bir birey kendini aynada gördüğünde işte mavi şeyler, mavi renkler giymeliyim gibi düşünüyor. Ya da bir kadın işte pembe renkler giymeliyim gibi düşünüyor. Ve aslında burada bebeğin kendi oluşturmak istediği benlik algısıyla ideal benlik algısı direkt bir şekilde çarpışıyor. Ve bu filmde de yani Stiletto'da ayna Lacan'ın teorisindeki gibi Hasan'ın kimlik ve arzu arasındaki çatışmasını temsil ediyor. Yani özellikle işte kendini tanımaya çalışması ve arzuları hakkındaki kimlik çatışması. Hasan aynaya baktığında, o yansımasını gördüğünde orada aslında kendi bastırılmış arzularını da fark ediyor. Lacan'a göre birey yansımasını ideal benlik olarak görür. Hasan da kendisinde eksik olan bu yansımayı ayna aracılığıyla tanımaya başlıyor. Ve burada tabii ki bir diğer önemli şey de Lacan'ın bahsettiği eksiklik ve bütünlük arzusu. Çünkü ayna Hasan'ın kimlik arayışında yaşadığı eksikliği de bir yandan simgeliyor. İşte Lacan'a göre birey kendini hiçbir zaman tamamen bir bütün olarak algılayamıyor. Çünkü bu algı bir yanılsama, bir constructed bir şey. Toplumun bizi dayattıkları sonucunda ortaya çıkan bir yanılsama. Hasan da bu yanılsamaya bakarken hissettiği rahatsızlık bu eksiklik duygusunun bir yani dışa vurumu gibi düşünebiliriz aslında stilettoları giymesine. Ve filmdeki bence başka önemli simgelerden birisi de aile yemeğiydi. Çünkü filmde aile yemekleri geleneksel aile yapısının ve rollerin bir sembolü gibidir. Hani bu sahnelerde genelde işte toplum böyle olmalıdır, baba olmalıdır, anne olmalıdır, çocuklar olmalıdır gibi referans edilir. Ama burada Hasan'ın baba figürünün tamamen dışında bir stiletto giymesi ve stiletto giyerken oryantal dans yapması tam olarak baba figürünün tam tersi bir şey. Ve burada aslında yine aile yemeği olsun ya da toplumsal aile kavramı olsun, bu tür şeylerin ne kadar bizim toplumca dayatılmış şeyleri takip ettiğimizin göstergesi olarak yorumlanabilir bence. Bence bir diğer önemli şey de filmin sonuydu. Çünkü filmin sonuna baktığınızda işte çocuklar okuldan geliyor. İşte eşi, yani Hasan'ın eşi film boyunca sürekli bunu herkese anlatacağım, seni tehdit edeceğim, bana evi vereceksin falan filan gibi şeylerle Hasan'ı yani kendi kafasında hayal ettiği insana dönüştürmesi, dönüşmesi için tehdit etmeye çalışıyordu. Ama Hasan filmde, yani filmin sonunda kendi kimliğini ve artık yani o olduğu bireyi kabul ediyordu diyebiliriz. Ve bunun ardından aslında bütün o illüzyonun kırılışı olarak da değerlendirilebilir bu sahne. Çünkü dediğim gibi bunlar toplumsal bir kurgulanmış bir şey. Yani bir çocuk için bir erkeğin stiletto giymesi hiçbir şey ifade etmiyor.
Ya da bir kadının bir erkek gibi saçını kısa kesmesi bir çocuk için normalde hiçbir şey ifade etmiyor. Sadece annesi, babası ya da etrafındaki akrabalar ona işte bak oğlum kadın dediğin böyle uzun saçlı olur. Erkek dediğin böyle ciddi durur dediği için çocuk onu kafasında böyle kodluyor ve bunun sonucunda buna bir tepki veriyor. Aynı filmde de, yani filmin son sahnesinde de çocuklarına böyle bir fikir aşılamadığı için Hasan çocuklarının karşısına çıkıyor ve stilettolarla dans etmeye başlıyor. Ve çocukları da çok normal bir şekilde ona katılıyor. Buna en çok şaşıran kişi ise anne figürü. Çünkü anne figürüne göre işte Hasan'ın öyle olmaması gerekiyor ve bu yüzden de Hasan'ı tehdit ediyor. Ve bunun sonucunda da işte aslında bu şeylerin nasıl bir illüzyon olduğunu, hani bunların böyle gerçekten tapılası şeyler değil de bir illüzyondan ibaret olduğunu gösteren bir sahne diyebiliriz aslında filmin sonu için. Bir de son olarak bu film neleri kritik ediyor, neleri eleştiriyor buna bakalım. İlk başta bence kritiğini yaptığı nokta filmin, hatta en önemli nokta dediğim gibi toplumsal cinsiyet rolleri. Buna eleştiri olarak bence şöyle bakıyor film. Film toplumun kadınlık ve erkeklik üzerinde kurduğu katı rollerin bireyler üzerinde yarattığı baskıyı sorguluyor. İşte erkek dediğin güçlü olacak, sert olacak, aile reisi olacak ya da kadınlar işte zarif olacak, itaatkar olacak gibi bir rol üstlenmesini çok net bir şekilde eleştiriyor film. Hatta buna filmde, filmden bir örnek verirsek de Hasan'ın stiletto ayakkabılara olan ilgisi bu kalıplara uymayan bir durum aslında tamamen ve onun kendi arzularını bastırması neden oluyor. Ve film işte bu tarz kalıpların bireyin özgürlüğünü kısıtladığını ve gerçek kimliğini ifade etmesini zorlaştırdığını vurguluyor. İkinci olarak yine dediğim gibi film geleneksel aile yapısını eleştiriyor. Ya bu bu arada dediğim şey Türkiye ile alakalı değil yani. Bütün dünyada böyle geleneksel aile yapısı. Amerika'ya gitseniz Amerika'da aynı şekilde. Türkiye'ye gitseniz Türkiye'de tabii bizde biraz daha olaylar karışıyor ama yani bence bütün dünyanın her yerinde böyle. Yani bunlar çok büyük anlatılar. Yani bunlar universal, yani bunlar bütün dünyada olan şeyler. O yüzden bence yani bunu genel bir eleştiri olarak görüyorum ben. Hani bizim ülkemiz için olması çok değerli. Bizim ülkemizde yapılması çok değerli. Ama bence eleştirdiği şey bizim ülkemizde kısıtlı bir şey değil. Bütün dünyada olan bir şey. Bütün dünyada kadınlara bastırılan şey. Bütün dünyada erkeklere de bastırılan şey. Ve bu filmin işte kusursuz aile imajını bir baskı mekanizması olarak nasıl kullandığını eleştiriyor. Üçüncü olarak eleştirdiği şey erkeklik ve maskülenlik. Film işte erkeklik kavramını ve bu kavramın içine sıkıştırılan davranış normlarını sorguluyor. İşte erkeklerin duygusal ve estetik eğilimlerini bastırmaları gerektiği algısı bireyin özgürlüğünü zedeleyen bir unsur ve bu yüzden de birçok erkek aslında bir yandan da psikolojik şiddete maruz kalıyor diyebiliriz. Ama yine erkekler tarafından tabii ki. Gerçi bizim ülkede ilginç yani.
Neyse. Ve ve son olarak da ikiyüzlülük ve toplumsal beklentiler diyebiliriz. Bunun da eleştirisi film toplumun bireylerden beklediği kusursuz ahlak ve davranış kalıplarını eleştiriyor. Çünkü toplumun normal olarak tanımladığı değerler ve bu değerlerin arkasındaki o ikiyüzlülük sorgulanıyor. Hani bunlar normaller ama bunların normal olduğuna kim karar verdi gibi düşünebiliriz. Bunu filmden bir örnek verecek olursak da Hasan'ın içsel çatışmaları, toplumsal beklentiler ile bireysel arzular arasındaki uçurumu gibi şeyler örnek verilebilir. Evet, bugünlük bizden bu kadardı falan gibi böyle saçma sapan bir radyocu, radyocu edasıyla videoyu bitiriyorum. Ee, işte kanala abone olmayı, like atmayı falan unutmayın. Güzel bir video olduğunu düşünüyorum. O yüzden beğeniniz için teşekkür ederim. Buraya <laughs> kadar dinlediyseniz, sıkıldıysanız da canınız sağ olsun. Neyse. Ee, beğeniniz için teşekkür ederim. Herkese iyi günler ve Türkiye'de kadınların öldürülmediği günlere.